Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün 2020 yılı içerisinde kullandığım ve gerçekten de çok beğendiğim güvenlik uzantılarına bakacağız. Chrome uzantıları arkadaşlar. Bu uzantılar sayesinde internetteki gezintilerinizi çok daha güvenli yapabilirsiniz. İlk uzantımız arkadaşlar HTTPS Everywhere. Bu bildiğiniz gibi Tor tarayıcıda da kullanılan bir uzantı. Bu arkadaşlar HTTPS protokolünü, yani güvenli bağlantı, şifreli link protokolünü desteklemeyen arkadaşlar web siteleri varsa girdiyseniz sizi uyarıyor ve web sitesini açmıyor. Böylece arkadaşlar herhangi bir risk, yani bağlantınızın şifreli olmadığı durumlarda sizi uyarıyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir eklenti. Bakın buradan da kural ekleyebiliyorsunuz veya bir siteyi devre dışı da bırakabiliyorsunuz. İkinci Chrome eklentimiz şifre uyarısı arkadaşlar. Google tarafından geliştirilmiş. Bu da arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer ki Gmail hesabınızla ilgili bir güvenlik sıkıntısı varsa bunu engelliyor. Bakın burada ekledikten sonra herhangi bir şekilde tıklanmıyor. Pasif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Böylece herhangi bir problem varsa şifre gizliliğinizi ihlal eden sizi uyarıyor. Yalnız yapmanız gereken şey, bakın burada eklentilere girdiğinizde burada site erişimini tüm sitelerdeyi dahil etmeniz gerekiyor. Üçüncü Chrome uzantımız Privacy Badger arkadaşlar. Privacy Badger gördüğünüz gibi yine arkadaşlar EFF Fon tarafından üretilmiş bir Chrome uzantısı. Bu da arkadaşlar gizlilikle ilgili sizi takip eden eklentiler varsa arkadaşlar bunları size bildiriyor ve üstünde oynama yapmanıza, bakın trackers'ları engelliyor arkadaşlar ve bunları arkadaşlar yakalıyor, bir anlamda da avlıyor diyebiliriz. Bu bir reklam önleyicisi de değil, onu da söyleyelim. Örnek veriyorum arkadaşlar. Bakın mesela YouTube'a girdik. Buradaki işte takip eden çerezler olabilir, farklı şeyler olabilir. Bunları engelliyor arkadaşlar. Dördüncü uzantımız NoScript. Yine arkadaşlar oldukça faydalı bir uzantı. Bu uzantıda da scriptler biliyorsunuz JavaScript gibi veya farklı programlama dilleri yazılmış scriptler arkadaşlar web sitelerinde bulunuyor. Bunları kapatıyor arkadaşlar. Çünkü bunlar çeşitli arka planda çalışıyor ve işte takip vesaire bilgilerimizi, gezinti trafiğimizi bunları okuyabiliyorlar. Bunları kapatan bir Chrome uzantısı oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Bakın buradan da kendiniz de Bu uzantıyı buradan tek tek izin verilenleri de siz kendiniz kapatabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi varsayılan yapabilirsiniz. Güvenli diyor ama siz yine de kapatabilirsiniz. Diğer bir Chrome uzantımız arkadaşlar Pop-up Blocker for Chrome. Bu da arkadaşlar adından da anlaşılacağı gibi pop-up'ları bir siteyi açtığımızda genelde bu video oynatan veya arkadaşlar film sitelerinde olur. Bakın ekledikten sonra buraya agree diyoruz ve bir test ekranı çıkıyor. Açılan pop-up'ları nasıl engellediğini gösteriyor. Bakın şu an aktif bu uzantı ve iyi gözüküyor diyor. Bakın şuradaki test pop-up'ını açtığımızda hemen şuradan gördüğünüz gibi bakın engellendi diyor ve nasıl çalıştığını size anlatıyor. Tamamen ücretsiz yine arkadaşlar. Yine bakın test overlay'i var. Yani site üstünde açılan şu şekildeki uzantılar. Bunları da rahatlıkla engelliyor. Çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir Chrome uzantısı. Bir diğer arkadaşlar Chrome uzantısı unshorten.link. Bu bence en faydalılardan biri. Çünkü arkadaşlar bu kısaltılmış linkleri size sizi hangi siteye götürdüğünü gösteren bir uzantı. Bu web sitesinden de yapabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. Sitesi de var. Fakat daha pratik olması açısından uzantısı daha iyi. Bir süredir kullandığım ve çok beğendiğim bir Chrome uzantısı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bakın burada şu anda Unshorten Link aktif durumda. Bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen mesela ben kendi videolarımda bit.ly ile kısalttıklarımdan bir tanesini tıklayayım göstermek açısından. Bakın mesela tıkladığımızda arkadaşlar kendisi otomatik olarak çalışıyor ve bakın size linkin açık halini ve güvenli mi değil mi bunu söylüyor. İnanılmaz derecede faydalı bir uzantı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi linke gidebiliyorsunuz. Bir sonraki Chrome uzantımız arkadaşlar Don't Track Me Google, yani beni izlemeyi bırak Google diyor. Bu da arkadaşlar Google'ın gösterdiği gibi bazı linkler veriyor ana sayfada. Bu linkleri engelliyor. Bakın şuradan Türkçe'ye çevirdiğimizde zaten tam olarak bu izleme URL'lerinin ne olduğunu anlatıyor arkadaşlar ve tamamen açık kaynak kodlu GitHub projesi. Yapan kişi belli. Mesela arkadaşlar Google'a blog modu yazıyorum. Kendi blogumu enter diyorum. Don't Track Me şu anda çalışıyor. Don't Track Me Google. Fakat arkadaşlar herhangi bir zararlı link yok. Yani takip linki, izleyici linkler yok arkadaşlar. Bir tek yapmanız gereken şey şu. Uzantının ayarlarına giriyorsunuz. Uzantılardan. Bakın şuradaki site erişimini izin verin ki bütün sitelerdeki uzantılar arkadaşlar okuyabilsin. Son Chrome uzantımız ise arkadaşlar lokal CDN. Şimdi CDN'i web sitesi bloğu olanlar bilir. Bu erişimi hızlandırmak için arkadaşlar kullanılan bir sunucu ağıdır. Fakat arkadaşlar burada bazı lokal CDN'ler bizim verilerimizi toplayabiliyor. Ne olduğuna dair bilginiz yoksa bakın buradaki sayfayı Türkçe'ye çevirip bakın ağları taklit ediyor arkadaşlar. Böylece sizin verilerinizin toplanmasını engelliyor. Mesela bloguma girdim ve lokal CDN'i açtım. Bakın burada benim sitemde bile bir blogger olduğu için Google'ın bakın host kütüphanesi varmış. jQuery kütüphanesi. Burada gördüğünüz gibi bunları kapatıyor arkadaşlar ve hızlanmayı da sağlıyor bu arada. Lokal CDN gerçekten çok faydalı bence. Arkadaşlar lokal CDN'in ayarlarına girdiğinizde bakın burada temel gelişmiş diğer bölümleri var. Buradan arkadaşlar işte dahili istatistik, bağış düğmesini gizleme gibi ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Güncelleme bildirimleri vesaire açabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar çok iyi anlıyorsanız bu işlerden gelişmiş bölümünden de bakın eksik kaynaklar için gelen istatistikler vesaire bunları engelleyebiliyorsunuz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bu uzantıların faydalı olduğuna gerçekten inanıyorum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım video işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.